Kutuplaşmadan CHP ve MHP'yi sorumlu tuttu. Muhalefetin iki liderine zeytin dalı uzattı. Siyasette gerilimi düşürecek açıklamalar yaptı Başbakan Davutoğlu. Başbakan dış politika başlığındaysa komşularla sıfır sorun politikasında ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı dedi.
Bir olalım, iri olalım.
Siyasette tansiyonu düşürecek mesaj Başbakan'dan geldi. Davutoğlu muhalefet liderlerine sağduyu çağrısı yaptı.
Sayın Başbakan bizim ne söylediğimizi biraz gecikerek herhalde öğrendi.
Ben başbakanlığı aldıktan sonra benim ağzımdan kutuplaştırıcı bir söylem duydunuz mu? Yo. Ama Kılıçdaroğlu kullanıyor. Sayın Bahçeli hala kullanıyor. Kullandığı dili bir açıp okuyun. Onun için üzülüyorum. Sayın Bahçeli de son derece nazik bir insandır ikili ilişkilerde.
İki lidere de hem zeytin dalı uzattı hem de muhataplarını gösterdi Davutoğlu. Muhatap Erdoğan değil benim dedi.
Bu hükümetin ipleri hala Erdoğan'ın elindedir.
Çağrıda bulunuyorum. Artık Bahçeli ve Kılıçdaroğlu'nun muhatapları Cumhurbaşkanımız değil benim. Saldıracaklarsa, eleştireceklerse siyasi kültür içinde davranmaları lazım. Ama karşı taraf illa bizim sabrımızı test etmeye çalışıyor bir anlamda.
Muhalefetin dış politika eleştirilerine de yanıt verdi. Haklılığımız kanıtlandı dedi.
Stratejik felaket, stratejik iflas olacak.
Sıfır sorun meselesinde ne kadar haklı olduğumuzu son gelişmeler teyit ediyor. Türkiye'nin Irak ve Suriye'de sıfır sorun olsun diye 4 yıldır uyardığı hususlar bugün teyit ediliyor.
Ve çözüm süreci Orta Doğu'daki tek başarı hikayesi olarak anlattı. Yol haritasının berraklaştığını söyledi. Artık adım atma vakti dedi, bir de uyarı yaptı.
Çözüm süreci yürüyor diye kamu düzenini bozacak davranışlara müsamaha gösteremeyiz. Çözüm süreci olacak ama sen hala bu ülkenin 15-16 yaşındaki çocuklarını bilinmez bir geleceğe doğru kaçıracaksın. Bu sürecin mantığıyla örtüşmez.
Davutoğlu'nun bu mesajlarının ardından gözler muhalefete çevrildi. Siyasetteki sert rüzgarların dinip dinmeyeceği merak konusu.